İnsan, kaybettiği şeyin ardından üzülür. Ama çoğu zaman kaybettiği şey için değil, kendine anlattığı hikaye için üzülür. Benim, dediği, sahip olduğunu sandığı, kontrol ettiğine inandığı şey için. Oysa her giden, bir gerçeği fısıldar. Biz sandığımız kadar sahip değildik. Bir şeye sahip olmakla, ona hakim olmak aynı şey değildir. Sahiplik çoğu zaman bir kelimedir. Hakimiyet ise emek ister. Anlamayı, dinlemeyi, sorumluluk almayı gerektirir. İnsan bazen birini sever ama onun dünyasına hiç giremez. Kalbine dokunduğunu sanar ama zihnine ulaşamaz. Yanında durur, fakat yanında yer alamaz. İşte tam da burada başlar yanılgı. Hakim olunmayan yere, benim, deme yanılgısı. Bir insanın hayatında var olmak, onun üzerinde söz hakkına sahip olmak değildir. Bir yerde bulunmak, o yere ait olmak anlamına gelmez. Hakim olmadığın bir alanda sadece misafirsindir. Ve misafirler, bir gün sessizce gider. Gidenin ardından, neden, diye sormak kolaydır. Ama asıl zor olan şudur. Ben gerçekten orada var mıydım? Yoksa sadece kendimi mi inandırdım? Çünkü insan çoğu zaman sevilmeyi değil, kontrol etmeyi sahiplik zanneder. Karşısındakinin kalbini tanımadan, sınırlarını anlamadan, ruhuna dokunmadan, benim, der. Ama hakimiyet zorla kurulmaz. Baskıyla değil, bağla oluşur. Korkuyla değil, güvenle büyür. Hakim olmadığın bir yerde kalıcı olamazsın. Çünkü orası seni tutmaz. Çünkü orası sana ait değildir. Ve belki de en acı gerçek şudur. Giden aslında gitmemiştir. Hiç gelmemiştir. Sadece sen, onun geldiğine inanmak istemişsindir. Bu yüzden bazı vedalar, ayrılık değildir. Bir yanılgının sona ermesidir. Bir kabulleniştir. Bir uyanıştır. İnsan, hakim olmadığı bir yere tutunmaya çalıştığında, kendini yorar, ruhunu tüketir ve sonunda boşlukta kalır. Ama gerçeği kabul ettiğinde, yani hakim olmadığını fark ettiğinde, işte o zaman özgürleşir. Çünkü insan, kendine ait olmayanı bıraktığında, kaybetmez. Aksine, kendini geri alır. Bu söz sende ne uyandırdı? Giden gerçekten bizim miydi? Yoksa biz mi öyle sandık? Düşünceni yorumlara yaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evrensel Fikirler hep seninle.